Beşiktaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş'ımız Spor Toto Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında Adana Demirspor deplasmanına çıkacak. Mücadelenin başlamasına da yaklaşık yarım saat kaldı. Ee, değerli konuğum Alaaddin Orhan'la birlikte bu karşılaşmayı konuşacağız ama hoş geldin demeden önce kadroları hemen aktarmak istiyorum sevgili izleyenlerimize.
Evet.
İki takımın da on biri belli oldu. Beşiktaş'ımızla başlayalım. Beşiktaş'ımız kalede Ersin, savunma dörtlüsü Kerem, Wellington, Vida ve Rıdvan'dan oluşuyor. Necip Atiba ikilisini görüyoruz. Onların önünde Ghezzal, Alex, Larin ve Batshuayi de Beşiktaş'ımızda on birde görev alacak isimler. Yedeklerde Emre Montero, Gökhan Can, Mehmet, Kenan Serdar Güven, Emirhan İlkan ve Umut görev bekleyecek isimler. Teknik direktörümüz Önder Karaveli'den rakibimiz Adana Demirspor'un da on biri belli oldu. Onlarda da E, Muriç kalede, Svensson, Tayyip, Samet, Kaan. Savunma dörtlüsü e, Gökhan, Stambouli, Yunus, e, Bjarnason, Vargas ve Balotelli. Rakibimizin de on biri ki e, Assombalonga yedekler arasında, Belhanda, Akintola yine ekrana da geliyor e, Adana Demirspor'un yedek kulübesi. Tabii ki bunların hepsini detaylı olarak soracağım Alaaddin Orhan'a. Abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
E, bugün de tabii Sevgililer Günü, tüm Beşiktaşlıların da Sevgililer Günü kutlu olsun.
Evet.
Sen de e, bugüne özel konseptli kırmızı bir e, çok güzel bir ürünümüzle e, yayınımıza katıldın.
Kırmızı dedik. <laughs> Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin tekrar.
Güzel düşüncelerin için. Sen de e, yayına hoş geldin. Teşekkürler. Evet, kırmızı. Beşiktaş e, her zaman şöyle güzel bir cümlesi vardır. Sevgililer günü hayal ürünüdür. Tek gerçek Beşiktaş tribünüdür diye. Biz de kırmızı dedik, geldik böyle. Beşiktaş'ımıza öncelikle başarılar dileyelim. Gerçekten zorluk seviyesi son derece yüksek bir karşılaşmada, bir deplasmanda oynanıyor. E, iki günden beri oradan aldığımız bilgiler de yoğun bir ilginin olduğu yönünde.
Evet.
Çok ciddi bir kalabalığa karşı, evet, yüzde sekseni yüzde seksen beşi dolu olacak stadın.
Yani full'e yakın bir.
Zor bir karşılaşma olacak. Eksikleriyle gitti Beşiktaş. Ee, özellikle Josef'in eksikliği e, bugün Beşiktaş'ın orta sahasında e, aranır diye düşünüyorum. Çünkü Josef'in bugün e, bakıldığında Stambouli gibi, Yunus gibi, Bjarnason gibi, yani orta sahası güçlü Vargas, az önce onu konuşuyorduk yayından önce. Güçlü bir orta sahası var. Evet, e, biraz Josef'i arayacağız ama tabii Rozier e, yine e, sağ tarafı çok iyi savunan ve hücum hattında e, destek olan bir futbolcuydu. Eksikleri var Beşiktaş'ın ama e, belki biz hani buna e,
Bu sezon alıştık artık.
Ne yazık ki hemen hemen her maç.
Kaç defa bunu söylemişizdir acaba? Evet, yani oynadığımız tüm maçlarda bu kelimeyi kur, cümleyi kurmuşuzdur yani.
Yani Avrupa maçlarıyla birlikte seninle e, burada işte zaman zaman ben, zaman zaman Taylan belki otuz kere bu cümleyi kurduk senin söylediğin gibi.
Evet. Hep böyle. otuz kere evet eksiklerimiz var. Eksiklerle gittik. E, bugün kendi evimizdeyiz ama eksiklerimiz var. Hep bu, bu.
Evet.
Yani bir toplasalar böyle bir gün bir editör arkadaşımız bunu bir iş edinse, otursa bilgisayarın başına, üşenmeden böyle bütün programlarımızdan böyle birer cümle bulsa herhalde iki ay falan sürer onu yapması ama bunu çok kullandık. Ha şu var. Bazı musibetler başa güzel şeyler getirebiliyor.
Hı hı.
Ki Ajax maçı bu kadar eksikle gittik ama gencecik çocuklarımız çıktılar. Ee, inanılmaz bir performans, inanılmaz bir başarı sergilediler.
Serdar, Berkay.
Berkay bravo.
Tabii.
Ee, neden olmasın? Bugün Kerem zaten e, Kerem'in performansı kötü değil.
Hı hı.
Bugün Rosier'i aratmazsa, Atiba eski Atiba gibi oynar, Josef'i aratmazsa. E şimdi e, Ghezzal, Teixeira, Larin, Batshuayi bu dörtlü zaten Beşiktaş'ın aslında ön tarafını oluşturan e, bir dörtlü.
Hı hı.
Evet, Pjanic yok belki ama burada da bir sıkıntı yok. Vida Wellington hep zaten şampiyon kadronun e, ikilisiydi. E, Rıdvan e, Ersin Beşiktaş'ın kadrosu gayet e, bence evet.
Milli oyuncular dediğin gibi Kerem de e, Göztepe maçında çoğu futbol severden geçen not aldı performansıyla.
Evet aynen işte yani performansı beğenildi Göztepe maçı. E, sıkıntı olmaz. Yeter ki Beşiktaş sahaya istediklerini yansıtabilsin.
Hı hı.
E, orada iyi bir zemin, iyi bir atmosfer var. Çıksın keyif alsınlar. Geliştirsinler oyunlarını. Bugün bu karşılaşmadan üç puanla dönsünler.
Aynen öyle söylediğin gibi belki hatta e, bu eksikler belki de şu anda oluşan hava bana biraz e, Çaykur Rizespor deplasmanını aklıma getirdi.
Evet.
Galibiyet gelmemişti ama orada galibiyeti getirecek bir oyun sergilemişti Beşiktaş. İşte ilk kez üçlü oynadığımız göstermişti.
Kimsenin beklemediği bir performans. Evet.
O anlamda da e, benim de aklıma onu getiriyor. Yani futbol bir de biraz böyle bir oyun ama e, buraları, zorlukları oynamayı bilen, uzun yıllardır bu ligde her zaman zirveye oynamış bir takım var. Beşiktaş var. O anlamda da biraz e, yapılan yorumlarda e, küçümseniyor diyebiliriz belki. E, onu da söylemek lazım akşamki maç için.
Ya <laughs> şöyle birçok futbol sever için dün akşamki skorla beraber ligi bitirdi birçok futbol sever. Genel anlamda e, futbol severler artık ligin e, dün akşamki Trabzon-Konya maçı sonrasında bittiğini iddia ediyor.
Hı hı.
Yani bugün de iş dünyasında birçok sohbet hep futbol konuşuluyor zaten. Konu hep Beşiktaş konuşuluyor falan. Herkes lig bitti diyor yukarısı için. Ama tabii e, bunun ikinciliği, üçüncülüğü, dördüncülüğü var. Ziraat Türkiye Kupası var. Her zaman söylemişimdir seninle de program yaparken ve e, Taylan'la program yaparken de.
Dünyada aslında çok kıymetli de Türk futbolunda ikinci olabilmenin bir türlü kıymeti anlaşılamadı. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ne direkt gittiğimiz dönemlerde hiç anlamadılar. İkinciliği başarısızlık olarak adlettiler. İkinciliğin aslında ne kadar çok kıymetli olamıyorsan eğer, ikinci olabilmenin ne kadar çok kıymetli olduğunu aslında anlamamız lazım Türk futbol severleri olarak.
Ya tabii dediğin gibi kesinlikle bir sonraki sezon hem Avrupa kupalarındaki avantaj rakiplerine göre hem de e, ikinci bitirdiğinde maddi olarak da e, ligde geride kalan işte birinciyi saymazsak lig geri kalan on sekiz takımdan daha çok bir gelir elde etmiş oluyorsun.
Yani. Tabii. Gelirini elde etmiş oluyorsun. Şampiyonlar Ligi hani şu an belki artık geciktik. Öneleme, önelemeyi az oynama, direkt katılma, katılmama. Ee, şimdi şampiyonumuz artık Trabzonspor'un hani şampiyon olacağı iddia ediliyor. Öyle şey bir zaman ki Şenay'la da az önce <laughs> yayından önce de konuşmuştuk hani direkt gidemediğimiz bir zaman şampiyon olacak olacaksa da. E şimdi üç öneleme değil mi? Hadi biri geçtin, ikiyi geçtin.
Tabii. Çok zor.
Ya zaten o üç elemeyi, elemeyi geçtikten sonra zaten altı maç daha bekleyecek seni gruptan çıkmak için.
Ya bütün takımlar için. Tabii. Tabii. Yani bütün takımlar için zor.
Ee,
O anlamda da bizi sıkıntılı bir, yani Türk futbolunun sıkıntılı bir dönem e, bekliyor yakın dönem olarak.
Türk futbolunun acılı dönemi.
Onu söylemek lazım.
Tabii tabii. Yani son Beşiktaş oynadı işte.
Çok güzel bir yere değindin.
Önelemesiz gruba girip kalıp son şampiyon Beşiktaş oynadı.
Hı. Peki açıklamalar var. Vincenzo Montella, Adana Demirspor Teknik Direktörü, yayıncı kuruluşa güzel bir spor akşamı, iyi bir rakibe karşı iyi bir sonuç alıp galibiyeti hem taraftarımız hem de başkanımıza hediye etmek istiyoruz. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi için yapılmış bir kadrosu var ve maçı çözebilecek isimlere sahipler. Biz desan-, defansif ve ofansif anlayışımızı sahaya yansıtıp istediğimiz sonucu almak istiyoruz demiş. E, Montella özellikle, e, oynattığı futbolla E, o da yani takdirleri toplayan bir isim. E, Adana Demirspor ligde üçüncü sırada yer alıyor.
Doğru.
O anlamda da, e, dişli bir rakip bekliyor. Bugün Beşiktaş'ı yaptığı açıklamada da tabii Beşiktaş'a da, e, değer veriyor. İşte kadrodan bahsediyor. Sorun çözebilecek isimler olduğunu söylüyor.
Tabii.
E, biz kendi oyunumuzu yansıtacağız diyor ki o anlamda da biraz aslında, e, iki teknik adamın teknik olarak da bir düellosunu izleyeceğiz maçın içinde.
Ya şimdi e, Montella, Montella geldiğinden bu yana Adana Demirspor'da sempatik tavırlarıyla, ki futbolculuk yıllarında da ben severdim. Yani oyunculuk yıllarında da severdim onu. Belli bir standart yakaladı. Ligin zirvesinde tutmayı başarıyor takımını şu an için. Az önce söylediğim gibi Belhanda'yı, Akintola'yı ve Asa, Assombalonga'yı da kenarda tutan bir e, teknik adam. E, rakibine saygı duymayı bilen, ki Beşiktaş'la oynuyorsun zaten saygı duyacaksın.
Hı hı.
Senin karşında Beşiktaş arması var. Ligde hedefinden uzaklaşmış gibi görünebilir Beşiktaş ama Beşiktaş'ın adı e, bu ligin, Türk futbolunun abisidir, beyefendisidir Beşiktaş. Beşiktaş'la oynuyorsun. Son derece aklı selim açıklamalar yapmış. Teşekkür etmek lazım kendisine. Beşiktaş'ın eksikleri diye bir şey olmaz. Beşiktaş'ta sahaya çıkacak futbolcular Ellerinden geleni fazlasıyla yapacaklardır. Zaten kenardan hamleyle ilgili başka şeyler konuşabiliriz ama eksiklerden sonra mevcut kadrodaki doğru on biri sahaya sürmeye çalışmış zaten Önder Hoca.
Hı hı.
Hani burada e, Emir, Emirkan İl, İlkan, Emirhan'ı hani son dönemde kayıp mı ediyoruz, bu kadar el üstünde tutmuştuk e, diye düşünülmüştü ama sonuç itibariyle formdaysa Alex Teixeira e, tecrübeli isimlerle de böyle zorluk derecesi yüksek bir deplasman maçında e, başlaması çok normal Alex'e de.
Hı hı. Bir de şu var, e, genelde bu genç oyuncuların süre almasıyla ilgili çok fazla konuşulur. Yani hemen hemen e, dünyanın her liginde e, birçok takımda işte birkaç maç e, oynadıktan sonra işte taraftarların ya da e, medyanın soruları neden oynamıyor diye, ama teknik adamlar şunu söyler, bilmiyorum katılır mısın Alaaddin abi?
Evet.
Yani e, orada oyuncuyu da düşünmek adına işte zor e, maçlarda belki de işte e, hem fizik olarak hem mental olarak zorlanabileceği maçlarda daha az süre alması, bunun yavaş yavaş ısındırılması takıma, o anlamda oyuncuyu da korumak anlamında bir tutum olarak söyler bazı teknik adamlar da.
Tabii.
O anlamda da belki Emirhan'ı da öyle düşünebiliriz.
Ya zaten e, hırpalarsınız, yıpratırsınız, yorarsınız. Tabii ki oynayacağı maçlar var, oynamayacağı maçlar var ama Önder Hoca bugün e, Emirhan'ı bu deplasmanda on birde tutmak istemedi. Mutlaka bir şey düşünmüştür. Çünkü e, sert bir rakiple deplasman mücadelesi e, oynayacaksın. Orta saha kurgusunda da haliyle şimdi aslında bugün Beşiktaş'tan patlamasını beklediğim futbolcu Raşit Ghezzal.
Hı hı.
Ghezzal çünkü Pjanic geldikten sonra Alex Pjanic Ghezzal'lı böyle bir oynadık ya ilk o musibetler başımıza gelmeden, sakatlıklar başımıza gelmeden, Şampiyonlar Ligi'nin o öldürücü temposu çok böyle başlamadan önce hani e, Larin, Alex, Pjanic, Ghezzal, işte Batshuayi gibi böyle başladığımız maçlarda daha çok çizgiye basarak oynuyordu ve daha çok kenardan son çizgiye inmeyi tercih ediyordu. Aslında Ghezzal geçtiğimiz yılın şampiyon kadrosunun içerisinde daha çok içe kat ederek oynayan, Rosier'i arkasında boşluk bırakan, boşluk yaratan, yeri geldiğinde ona atan, yeri geldiğinde içeri orta ya da şut atan bir futbolcu olarak görev yapıyordu. Bugün aslında Alex Teixeira varken ve Pjanic yokken Ghezzal geçtiğimiz sezonki oyununa biraz daha dönebilir ve içeriye doğru daha çok kat ederek enteresan bir şut ve gol bulabilir ve e, acayip işler yapabilir. Ben bugün Ghezzal'dan umutluyum.
Peki, ve ben senin o hisseden yanında, yanında bildiğim için notların arasına alıyorum. Maç sonunda konuşuruz bunu.
Evet.
Önder Karaveli teknik direktörümüzün de açıklaması var yayıncı kuruluşa. İki takım da hafta içinde yüz yirmişer dakika kupa maçı oynadı. Bu oyun temposunu etkileyebilir. Güzel bir atmosfer var. Futbol için harika bir ortam. Oyunu ve mümkünse maçı da kazanmaya çalışan bir oyun oynayacağız. Kerem Kalafat'ı geri çağırma sebebimizin se- sebebimiz zaten Rosier ile ilgili rekabet içinde olmasıydı.
Rosier'in eksikliğinde Kerem'i kullanmaya devam edeceğiz. Şansını iyi kullandı demiş Göztepe maçında.
Doğru.
Onu hatırlatmış. Bir de şunu söylemiş. yüz yirmi dakika futbol oynamış iki takım var. Gerçekten aslında bu da üzerine konuşulması gereken noktalardan bir tanesi.
İşte e, hani her şey ortaya çıkacak. Kimin fiziksel anlamda kondisyonu daha yüksek? Beşiktaş bu devre arasındaki e, mini kampında gerçekten iyi hazırlanabilmiş mi?
Hı hı.
Önder Hoca, kurmayları ve fizyoterapistler bu takımın fizyolojik anlamda e, güç seviyesini yukarıya doğru taşımış mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, her iki takım da yüz yirmi dakika oynadı. Beşiktaş e, açısından baktığımızda, kendi özelimizden baktığımızda fizyolojik olarak üst seviyeye çıkıp çıkmadığımızın aslında göstergesi olacak kısa mesafeli bu zaman diliminde oynayacağımız bu zorlu deplasmanda. O yüzden kenara bakıyorsun Montero. Evet, son haftalarda Montero oynayan stoperiydi Beşiktaş'ın ama bugün belki de bu yüzden Wellington'u daha güçlü, daha dayanıklı ve e, o yüz yirmi dakikadan sonra Wellington'un daha dayanıklı olmasını düşünerek oynatmış olabilir ve e, ilerleyen dakikalarda ben Güven ve Emirhan'ı mutlaka kullanacağını düşünüyorum zaten skorun durumuna göre.
Evet.
Kullan, yani kullanır. Tabii Kenan'ı da e, kullanabilir ama burada belirleyici özellik biraz da Batshuayi olacak. Belki de bugün Batshuayi bir tarafta Balotelli, bir tarafta kendisi. E, onlar onlar tabii zaten tanışıyordur bir şekilde.
Düelloya dönüşebilir mi? Tabii.
E, ve mutlaka hani Premier Lig'de onlar karşı karşıya da oynamıştır. Vardır bir diyalogları, bir hesapları vardır. Sen mi ben mi muhabbeti olursa <laughs> kazanan taraf futbol severler olur. <laughs> Ama biz olalım, Batshuayi atsın.
Tabii, e, yani tüm temennimiz de o yönde. Michy Batshuayi ki e, o da eleştiriler arasında, yani eleştirilde bulunan oyuncularımızdan bir tanesi ama e, gole katkı anlamında da Batshuayi geçtiğimiz sezonlardaki santrforlarımızın performansından aşağı kalır yanı yok. Yani bunu da söylemek lazım.
Bunu bir türlü anlamadı taraftar. Neden bunu anlamadı? Ben çok merak ediyorum. Bravo. Şimdi biz anlatım pozisyonuna geçtiğimizde bu konuyu hep konuşuyoruz. Yorumcular bu konuyu konuşuyor.
Hı hı.
Medyada bu istatistikler ortaya servis ediliyor. Fakat Batshuayi'ye karşı hala bir güvensizlik ve e, anlamsızca bir sosyal medya üzerinden şey var. Ya dün kadın takımının maçını anlatıyorum ya ben.
Evet.
Yani Yağmur gol kaçırıyor. Yorumlar geliyor. Ah be Yağmur, Batshuayi'yi mi çok seyrettim falan yazıyorlar mesela. Yani ki hafta arasındaki hazırlık maçını hat-trick yapmış bir kız. <laughs> Yani milli takıma giden bir forvet oyuncusu.
Tabii.
E şimdi gol katkısı bu kadar varken bu kadar eleştiri alıyor. Ne yapmasa pozisyona çok giriyor.
Evet.
Giriyor ki kaçırıyor. Doğru. Ama ya hiç giremese o zaman da top yüzü göremeyeceksin diyecekler.
Tabii.
Ben bu kadar e, sert olduğunu düşünüyorum. Yani şeylerin acımasız olduğunu düşünüyorum ya Batshuayi'ye karşı.
Acımasız biraz. Evet.
Ligin ilk yarısındaki maç tabii yani e, ne yazık ki orada hakem kararları çok ön plana çıkmıştı.
Evet.
E, belki de o bizim işte sezonun başında en çok konuşulan maçlardan bir tanesiydi. O anlamda da hani e, bu karşılaşma onu hatırlatıyor biraz.
Kötü bir maçtı ya.
O anlamda da belki de karşılaşmanın hakemini, yani hakem şansı dilemek, yani benim her zaman bu maç öncesinde bunu söylerim. Önyargılı konuşmamaya çalışırım. Tabii ki maçın ardından ve siz maç sırasında konuşacaksınız kararları tabii ki ama e, yani hakem şansı dilemek lazım, onu da söylemek lazım.
Hı hı. Yani. Dileyelim mi? Anlamsızca ilk maçta hani ortalık gerildi bir anda böyle Balotelli ile başlayan bir süreç içerisinde. Ee, hiç gereği yoktu bu işlerin. Ama işte maalesef bunlar da futbolun içerisinde olağan şeyler. Hakemin şansı yaver gitsin ama lütfen V A R yerinde olsun yani.
Barış Saka, Tarık Ongun e, karşılaşmanın var ve avar hakemi.
İnşallah odadadırlar ve kameraları açıktır.
E, <laughs> ya tabii odadalar da yani doğru yerde doğru müdahaleler gelir umuyoruz diyelim ki biz bunu sadece takımımızın lehine değil, e, orada sahada ne varsa ne gerçekleşiyorsa onun üzerine kararlar, doğru kararların alınması iki takım adına da bunu bekliyoruz yani her zaman.
Son dönem şunu görüyorum sevgili Doğancan. Şimdi isimleri hepimiz biliyoruz. İşte bir tarafta Erman Toroğlu, bir tarafta Ahmet Çakar, bir tarafta Bülent Yıldırım yayıncı kuruluşta, işte Deniz Hoca falan bir sürü hakemler. Bunların içinde Beşiktaş'ı seven de var, sevmeyen de var. Sevmeyeni daha çoktur, seveni olmaz. Hepsi Beşiktaş'ın puan kayıplarındaki ve verilmeyen kararlarında ortak bir şekilde Beşiktaş'ın aleyhine sonuçlandığında görüş birliğine varıyor. Ya bütün bunları topladığın zaman yani bütün hakem yorumcularının ve futbol yorumcularının hepsinin ortak kararlaşa olduğu Beşiktaş aleyhine biten sonuçlardan kaybettiğimiz puanları toplasan şimdi başka bir şey konuşuyor olacaktık.
Şimdi abi güzel bir yere getirdin aslında. Ben de yani sen benden çok daha tecrübelisin. Yıllardır futbolun içindesin ama e, hemen hemen her sezon benim gördüğüm o konuda şu medyada e, Beşiktaş ne zaman yarıştaysa aleyhine verilen kararlar konuşulmaz.
Estağfurullah yani.
Ne zaman yarıştan koptuysa o zaman konuşulur. O zaman konuşulmaya başlanır.
Doğru. Doğru.
Uzaksa tepeden, zirveden o zaman herkese ya Beşiktaş'ın hakkı yendi denir. Ama yarıştaysa söylenmez.
Söylemezler değil mi? Bravo. Bu seni tebrik ediyorum. Harika bir yerden baktın. Tabii ben gerçekçilik açısından baktım ama senin bu söylediğin benim söylediğim gerçeklerden daha gerçek.
<laughs> Peki.
Kara gerçek.
Ya ben ek bir katkı olsun diye söyledim bunu.
Doğru, doğru. Zaten algı böyledir. Zaten gerçekler böyle değiştirilmeye çalışılır. Benim söylediğim gerçeklerdi. Senin söylediğin kara gerçekler. Çok doğru. Şimdi herkes rahat rahat söyler. Versene kardeşim penaltısını. Olmadı, var neredesin değil mi? Rahat rahat. Nasıl olsa yarışta değil ya.
Tabii.
Bravo. Doğancan, seni Öpeceğim şeyden sonra, yayınımızdan sonra tebrik ediyorum.
<laughs> Peki abi. Çok
Harika bir yerden baktın çünkü.
ben de sana çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Burada yayınımızı noktalayacağız ama tabii ki sana veda etmiyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Bugün tulum çıkartıyorum yine.
E, maçın içerisinde sevgili aynen öyle Taylan Kılıç'la birlikte e, maçın heyecanını sizlere aktaracak sevgili Alaaddin Orhan ve e, maçın ardından da umuyoruz ki dediğin gibi güzel bir skorla e, ben ve Alaaddin Orhan tekrar karşınızda olmak dileğiyle diyelim.
<laughs> Umarım galibiyet anlattığımız bir yayın olur.
Ve tabii ki yayınımızı kapatırken Beşiktaş'ımıza e, karşılaşmada şans dileyelim.